Hepinize merhaba. Şimdi e, Jüpiter'den bahsetmenin zamanı geldi. Jüpiter Yengeç Burcuna geçiyor. Ve de e, pek çok değişiklik olacak. Şimdi size bu değişikliklerden, e, Jüpiter'in Yengeç Burcu'nda nasıl bir etki göstereceğinden, ondan sonra Jüpiter'in Türkiye'yi nasıl etkileyeceğinden ve e, Jüpiter'i dünyayı nasıl etkileyeceğinden bahsedeceğim. Bunlardan sonra da işte özel olarak da bazı burçları nasıl etkilediğini anlatacağım. Ama bütün burçları nasıl etkilediğini anlatmayacağım. Çünkü o çok uzun ve dağıtıcı bir video olur. Ve de temel bilgileri vermekten o zaman e, şey edebiliriz, yoksun kalabiliriz. Temel bilgileri tam anlamıyla veremeyebiliriz. Halbuki hani bütün burçlar için bir dolu bir şey söylemektense yalnızca olacak, gerçekleşecek ve sizin işinize yarayacak bilgileri vermek daha doğru geliyor bana. Şimdi Jüpiter İkizler Burcu'ndaydı ve Yengeç Burcu'na geçecek. Jüpiter Güneş sisteminin en büyük gezegeni, kocaman bir gezegen. Ee, ve bunu gözlemlediğiniz zaman da hemen farkına varıyorsunuz. Hani gözlemliyorsanız eğer gökyüzünü, Jüpiter'i gökyüzünde tespit etmesi çok kolay. Çünkü eğer e, ufkun üstündeyse geceleyin hemen diğer e, şeylerden ayrılıyor, cisimlerden ayrılıyor. Parlaklığı ile, büyüklüğü ile hemen fark ediyorsunuz onu. Ondan sonra ve kendisi hakikaten hayranlık uyandıran bir e, parlaklığa ve görünüşe sahip. İnsan hakikaten e, böyle gözleri açılıyor, çok hayretler içinde kalıyor. İlk defa böyle göz teleskobun ucundan baktığınızda size de tavsiye ederim böyle bir gözlemi yapmasını. Ondan sonra özelliklerinden bahsetmeye devam edelim. Bir kere kocaman olması, büyük olması en önemli özelliğidir Jüpiter'in. Bu özelliği de astrolojinin içerisinde yer alır. Jüpiter'in en önemli özelliği büyütmesidir. Büyütür. Ve de aynı zamanda büyütürken de bazen de küçültür. Hani hemen bunu açacağım ama biraz ilerleyen zamanlarda açacağım bunu. Büyütür, küçültür ve koruyucudur özellik olarak da. Hani bazı e, bazı kişiler veyahut da genel olaraktan işte şeyde e, medyanın içerisinde veyahut da yer, çoğu yerde hemen çok şanslı olacaksınız bu yıl ama Jüpiter burcunuza giriyor. Böyle kısmetlerden kısmete doymayacaksınız, şöyle olacak, böyle olacak falan gibi ümit veren şeyler söyleniyor. Fakat genelde öyle olmuyor. Tabii böyle söylenmesinin bir anlamı var. Çünkü böyle söylenildiği zaman insanların hoşuna gidiyor. Umuda kapılıyorlar ve bu tarz haberleri daha çok seyrediyorlar, okuyorlar. İnsanların hoşuna gidiyor açıkçası ve bu seyredilmek isteyenlerin de sıkça kullandığı bir teknik. Hani bu da yanlış değil sonuçta. İnsanlar seyredilmek istiyor. Peki ne olacak? Jüpiter Yengeç Burcu'na geçtiği zaman tabii ki yengeçin özelliklerinin büyüdüğünü göreceğiz. Mesela nedir yengeçin özellikleri? Üretim, merhamet duygusu, koruyuculuk, bu gibi şeylerin büyüdüğünü, arttığını, çoğaldığını göreceğiz. Tabii bu gibi şeyler çoğalırken, bu gibi şeyler artarken başka bir şeyler de azalacaktır tabii. Çünkü bir yere daha çok bir şey koyuyorsanız bir yerden de bir küçülme olacaktır. Peki neler küçülecektir? Tabii insan daha çok üretime, büyümeye, evine, ailesine, üretime, merhamete odaklandığı zaman o zaman ne olur? Hayatının diğer alanlarında bazı şeyler küçülür. Mesela neler? İşte iş hayatına, kariyerine o kadar e, vakit ayırmayabilir ve oralarda küçülmeler, oralarda azalmalar olabilir. İnsan daha çok eviyle, ailesiyle ilgilenir. Tabii neden eviyle, ailesiyle ilgilenir? Çünkü Jüpiter, e, Jüpiter büyütüyor ya. Neyi büyütüyor peki? Aynı zamanda evi de büyütüyor, aileyi de büyütüyor. Evi ve aileyi büyütürken ne oluyor? İşte çocuklar oluyor. <laughs> O zaman çocuklara daha fazla ilgilenmek gerekiyor. Daha fazla e, odaklanılıyor eve. Ondan sonra başka neler olabiliyor? Üretime daha fazla odaklanılıyor. Üretime daha fazla odaklanınca o zaman e, daha çok tarımsal gelişme oluyor. Daha çok tarımsal üretim oluyor. Tarımsal üretim daha fazla olunca tarımsal ürünlerin fiyatlarında azalma olabiliyor. Ama tarımsal gelirler artabiliyor. Bunun gibi, bunun gibi gelişmeler olabiliyor. Peki bu Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Jüpiter'in Yengeç Burcu'ndaki seyri. Jüpiter ilk önce e, Türkiye'nin birinci evine girecek. Yani birinci evde etkisini göstermeye başlayacak. Birinci evdeki gezegenlerin, birinci evdeki transitlerin ayrı bir anlamı vardır açıkçası. Bu anlam da şudur. Hani bu birinci ev olması itibariyle aynı zamanda bir başlangıç evidir. Hani bir şeylerin başlayacağını, yeni bir dönemin başlayacağını gösterir. Çünkü Jüpiter on ikinci evden e, işini bitirdiğinde artık bir dönem bitmiştir. Bir turunu atmıştır Jüpiter Zodyak'ta. Şimdi yeni bir tur atmak üzere yeniden başlıyor turuna. Peki daha önceki turuna ne zaman başlamıştı diyerekten bakalım ve yıllar öncesine gidelim.
Hemen gözlüğümüzü de takalım. Bakalım hemen bilgisayarımıza. Daha önce ne zaman ilk turunu atmaya başlamış? Yani daha önceki turunu iki bin on iki iki bin on üç yıllarında atmaya başlamış. Yani aşağı yukarı nereden bakarsanız bir on iki yılın üzerinde bir zaman dilimi geçmiş. Ve şimdi artık yeni bir başlangıç zamanı. Tabii bu yeni başlangıç ne demek oluyor? Ne başlayacak Türkiye için? İlk önce bir şeylerin büyüyeceğinden bahsedeceğiz, bahsetmiştik. Ne büyüyecek peki Türkiye için? İlk önce tarımsal üretimin artacağını söyleyebiliriz. Tarımsal üretimin artması için tarımsal ürün, üretim alanlarının artması lazım. Üretkenliğinin artması lazım. Demek ki buna yönelik teşvikler, buna yönelik bazı e, sübvansiyonlar söz konusu olacak. Demek ki çiftçiye yönelik bazı sübvansiyonlar söz konusu olacak. Üretimi destekleyecek şeyler yapılacak demek. Demek ki üretim stratejisi, tarım stratejisiyle alakalı önemli değişiklikler olacak. Peki bunun yanı sıra başka neler olacak? Hemen düşünelim, başka neler olabilir? Aynı zamanda Türkiye'nin konut ihtiyacı var. Ev ihtiyacı var. Bunların da üretilmesiyle alakalı olaraktan gelişmeler olacak. Özellikle tarım, hani e, ev üretimi için ne gereklidir? Arsa gereklidir. Arsa üretilecek. Hani bazı bazı e, arsalar hemen imarlandırılabilir ve de bu imar değişiklikleriyle e, yeni hmm, ev alanları ortaya çıkabilir ve bunun neticesinde de e, inşaat maliyetleri düşebilir. Çünkü inşaat maliyetlerini arttıran en önemli etkenlerden bir tanesi e, arsaların az olması. Arsalar az olduğu için, yetersiz olduğu için e, inşaat maliyetleri yüksek çıkıyor. Bundan dolayı da işte bazı gelişmeler olacak diyerekten düşünüyorum. Yeni arsaları üretecek ve inşaat alanlarının artacağını düşünüyorum. Peki bununla beraber başka ne olacak? Yeni bir başlangıç olacağına göre, yeni bir felsefe olacağına göre bir hoşgörü ikliminin, bir hoşgörü ortamının da olması lazım. Bir hoşgörü ortamı olacak ki yatırımlar yapılacak. Yatırımlar olması için bir hoşgörü ve rahatlık ortamının olması lazım. Dolayısıyla ülke içerisindeki bu gerginliklerin daha fazla sürmesi beklenemez.
Ve bu sürdürülemez. Çünkü niye? Artık üretim zamanı geldi. Artık büyüme zamanı geldi. Yeniden büyümek için küçülmek gerekecek. Bazı sektörlerde küçülmeler yaşanacak. Ama bazı sektörlerde de büyümeler yaşanacak. Özellikle tarım ve inşaat üretimiyle alakalı olacağını bunun diyerekten düşünüyorum. Ve aynı zamanda işte aile kurmak isteyenlere, evlenmek isteyenlere de teşvikler verilecek. Çünkü ailelerin de büyümesi, ailelerin de çoğalması lazım ki insanlar bu yeni evleri satın alsınlar, öyle değil mi? Yani evlenmeyen insanlar evlenmezse evleri niye satın alsınlar ki? Evlere ihtiyaç yok, herkes istediği yerde oturur o zaman. Demek ki aynı zamanda yeni evliliklerin yapılması için de bazı teşvikler yapılacak. Bu işte Türkiye için söz konusu olacak bu şekilde. Dünya için neler söz konusu olacak? Dünya için neler olacağını düşündüğümüz zaman insanın aklına hemen Amerika'nın haritası geliyor. Amerika'nın haritasını incelediğimiz zamanda da Amerika'nın dış politikasının daha genişlemeci olacağını görüyoruz. Daha e, hani Amerika'nın politikası şu anda oldukça saldırgan ve daha çok hani düşman edinecek ve de e, çatışma yaratacak şekilde, ama bu da süremez, süremeyecek. Çünkü Amerika'nın dostlarını arttırması lazım, e, müttefiklerini arttırması lazım, büyütmesi lazım. Bunun için de çaba göstereceğini düşünüyorum. Ve bundan e, inanıyorum ki bizim ülkemizde faydalanacaktır. Bizim ülkemize de bazı destekler gelecektir. E, ülkemizin büyümesinde de e, bu bunun ve Amerika'nın katkısı olacaktır diyerekten düşünüyorum. Tabii Amerika yalnızca kendi başına hareket eden bir ülke değil. Pek çok ülkeyi de harekete geçiriyor. Pek çok ülkeyi de e, etkiliyor. Dolayısıyla bir e, yabancı etkisini ülkemizin içinde hissedeceğiz. E, yani bu şeyde yeni inşaat üretiminde, şey üretiminde dış kaynakların geleceğini, dış kaynakların oluşabileceğinden bahsedebiliriz. Peki Türkiye'de ve dünyada böyle. Peki burçlarda nasıl olacak? Hemen burçlardan bahsederken hemen tekrardan uyarıda bulunmak istiyorum. Jüpiter şans diyerekten adlandırılıyor ama hani pek öyle olmayabilir. Hani şanslı olacağınızı düşünebilirsiniz. Şanslı olamayabilirsiniz. Tam tersine e, dağıtabilir, e, içselleştirebilir, içinize döndürebilir ve sorgulamalara neden olabilir. E, kendi insanların içlerinde hesaplaşmalara neden olabilir. Bu kimler için söz konusu olacak? Bir kere yengeçler özellikle etkileniyor Jüpiter'den. E, Bir kere e, yengeçleri rahatlatacak, rahatlamalarını sağlayacak gelişmeler de olabilir. Çünkü Jüpiter biliyorsunuz oldukça koruyucu bir etkiye sahip. Özellikleri öyle. Dolayısıyla yengeçler biraz daha korunduğunu hissedebilirler. Bir yandan da içlerindeki merhametin çoğaldığını, içlerindeki merhametin de büyüdüğünü hissedebilirler. Yengeçler özellikle merhametleriyle bilinirler. Hem kendilerine yönelik hem de doğadaki bütün canlılara yönelik merhametleri yüksektir. Bu da ailen bağlantılarından gelir. Bu nedenle de hem çocuklara karşı hem de ailelerine karşı çok merhametlidirler. Yalnızca aile dışından olanlara karşı aynı merhameti göstermeyebilirler. Bunu da ilave etmek lazım. Ondan sonra oğlaklar etkileniyorlar. Jüpiter'in şeyinden, e, transitinden. Oğlakların zıttında kalacak, yani bir e, karşıt açı oluşacağını oğlaklar için söyleyebiliriz. Peki oğlaklar üstündeki bu zıt açı onları nasıl etkileyecek? Kendi içlerine dönebilirler oğlaklar bu süreç içerisinde. Kendi kendileriyle hesaplaşabilirler. Kendi hayatlarında bazı şeyleri sorgulayabilirler ve bunlardan bazı dersler çıkartabilirler. Jüpiter'in de en önemli özelliği budur. İnsanlara yeni bir bakış açısı sağlar. İnsanlara yeni bir bakış açısı verir. Türkiye için de böyle olacak. Türkiye'ye de yeni bir bakış açısı, yeni bir felsefe hakim olacak ve bu felsefeyle devam edecek. Yani Jüpiter burcunuzdayken veyahut da burcunuzu etkiliyorken bir takım felsefi değişiklikler yaşarsınız. Hani mesela nedir diyecek olursunuz. Mesela ben son günlerde şeyi seyrediyordum. Ee, Bas Rutten. Onu seyrediyordum. Bas Rutten çok eskilerin e, bir e, pankras dövüşçüsü. E, tabii ben arada spor yaptığım için böyle sporcuların videolarını, onların e, söylediklerini dikkate alıyorum, seyrediyorum. Onu da son günlerde seyrettiğim zaman çok hoşuma giden ve beni etkileyen bir şeyler söylemişti. Mesela ne söylemişti? O çok yoğun spor yapan birisi. Çok yoğun spor yaptığı için de tabii ki vücudu artık kaldırmıyor tabii ki. Bas Rutten epeyce yaşlandı. Artık duayen bir sporcu kendisi. Yani dedi ki artık dedi spor yaparken dedi şey dedi kaslarımı dedi daha rahat tutmaya çalışıyorum dedi. Daha rahat tuttuğum zaman dedi o zaman kardiyolojik olaraktan daha uzun süre spor yapabiliyorum dedi. Eskiden daha fazla kasılı duruyordum dedi. Bu da yaptığım sporu etkiliyordu dedi. Bu da beni çok etkiledi. Ben de artık spor yaparken onun gibi yapmaya e, çalışıyorum. Vücuduma bunu öğretmeye çalışıyorum. Ve bu da benim bakış açımı değiştirdiği yeni bir felsefe kattı bana. Çünkü yeni bir şey öğrendiğiniz zaman ilk önce hayatınızın belli bir alanında o etkili oluyor. Sonra bütün benliğinize sirayet ediyor. O zaman hani her şeyi yaparken daha rahat oluyorsunuz. Her şeyi yaparken daha rahat olunca onun içindeki enerji akışı daha fazla oluyor. O bu enerji akışı da daha fazla üretmenizi sağlıyor. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıklı günler.